Bir isim. Kendisi ve dans grubuyla kocaman alkışlarınızla Enka! Geliyor. O geliyor. Kim geliyor? Kim geliyor? Enka. Duyamadım. Enka. Duyamadım. Enka. Bir daha. Enka. Ha, bu kadar gırtlak girdikten sonra gelmezse tekrar mı edeyim? Ha, şarkıya girecek inşallah. Anca ben konuşurken giriyor. O yüzden ben konuşmaya devam edeyim. Geliyor. Kim geliyor?
Enka!
Duyamadım.
Enka!
Ama hala duyamıyorum.
Enka!
Şimdi geliyor. Kameralar videoya kaydetsin bu geceyi. Tekrar yok.
İyi geceler. Rejiye diyorum ki birazcık şu ışıkları hareketlendirin. Çok gözümü alıyor. Hepiniz hoş geldiniz. Ateş Fehmi'nin 5. yıl kutlamasında.